Süleymanlılar neden sünnet olan sakalı bırakmıyorlar? Neden sakal sünnetini terk ediyorlar ve diğer cemaatler ve tarikatlar gibi davranmıyorlar? Çünkü Süleymanlılar sünnet olan sakalın bile hem devlet kurumlarında hem de toplum içinde bir dışlanma ve baskı ve hatta zulüm sebebine dönüştüğü, en temel İslami emirlerin yasak, en temel İslami yasakların bile serbest olduğu Türkiye'yi bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'nın resmen imzalandığı andan itibaren İslam devleti olarak görmüyorlar. Peki bunun sakalla alakası nedir denilecek olursa, darül harp olan, İslam devleti olmayan bir devlette darül harp fıkhı uygulanır ve fıkhın bu alanı pek çok ciddi meselede darül islam fıkhından ayrıdır. Darül harp fıkhında Müslüman bir erkeğin zaruret halinde baskılarla, zulümlerle karşılaşmadan toplum içinde varlık gösterip, tutunup, yükselip İslam'ın galebesini sağlamak amacıyla sakalını kesmesine ruhsat vardır. Hatta ilk defa duyanlar şaşıracaklardır ama darül harp fıkhında Müslüman bir kadına zaruret olduğunda, başka çaresi kalmadığında, geçinmek için çalışmak zorunda kaldığında ve tesettürlü olarak çalışma imkanı bulamadığında başının büyük kısmını ve kollarını tamamen açarak çalışmasına fetva verilmiştir. Fıkhın bu şubesi ve söz konusu bu fetvalar herhangi bir cemaatin ya da herhangi bir tarikatın kendi içinde uydurduğu bir takım uygulamalar değildir. Bu fetvaları muteber bütün fıkıh kitaplarında, Hanefi mezhebinin muteber fetva eserlerinde çok kolayca bulmak ve görmek mümkündür. İyi ama Darül Harp fıkhı nedir, neye dayanır, nasıl güveneceğiz denirse, deriz ki bunları uzun uzun şer'i kaynaklar ile muteber eserlerden aktardık. Hem de günümüz Türkçesiyle herkesin anlayabileceği bir hale getirmeye de çok gayret ettik. Kısa bir araştırma ve inceleme ile Türkiye'deki samimiyetsiz ve bozuk yolların, tarikatların, cemaatlerin çok büyük yanlış ve eksik olarak göstermek istediği pek çok hususun aslında çok büyük isabet ve istikamet olduğunu görebilirsiniz. Bunu yaptıkça göreceksiniz ki Türkiye'de sakal, çarşaf, hatta kara çarşaf ve cübbe takıntısı içinde olan kendilerini ehli sünnet, ehli tarik, ehli rabıta ve çok büyük ilim sahibi kişiler olarak gösteren bir takım sözde mürşit ve mücedditlerin ve peşlerinden giden yığınların doğru düzgün ilimden, fıkıhtan, örfi hukuktan, lisandan, tarihten, bilimden, teknikten, mantıktan ve her şeyden önemlisi ihlastan nasipleri yok.
Yobazlık, yani gerçeği bile bile inkar etmek ve samimiyetsizlikle Müslümanları batıni ve zahiri sahalarda felakete sürüklemekten ve geri bırakmaktan başka marifetleri de yok. Konu hakkında daha detaylı malumat anlaşılması kolay, sade anlatım ve günümüz Türkçesiyle videonun altında verilen linkte bulunabilir.